Arkadaşlar, with preposition ile birlikte gerund kullandığımız ikinci gruba bakacağız şimdi. Başlayalım örneklerimize. The main problem with generating clean energy is that it's costly. The main problem with. Şununla ilgili en temel sorun. Bakın arkadaşlar, problem with. Demek ki bunu birlikte kullanıyoruz. Ana problem ama. The main problem with. Şu konudaki temel problem. Hangi konuda? Generating clean energy. Temiz enerji üretmekle ilgili temel problem is that it's costly. Pahalı olmasıdır. Is that şudur, nedir? It's costly. Pahalıdır. Yani pahalı olmasıdır. Temiz enerji üretmenin ana sorunu, bu konudaki ana sorun nedir? Pahalı olmasıdır. Demek ki problem with. Şununla ilgili sorun nedir? Bu konudaki sorun nedir şeklinde bunu with preposition ile kullandığımız için arkadaşlar, demek ki bu prepozisyon varsa zaten devamına fiil ekliyorsam ing'li olarak eklemek durumundayım. Bir sonraki kullanım yine güzel bir kullanım. Obsessed with. Bir şeyle ilgili obsesif olmak, yani takıntılı olmak. Bir konuda takıntılı olmak demek. My wife is obsessed with. Eşim takıntılıdır. Neyle, neye takıntısı vardır peki? Wearing pink. Pembe giymeye takıntılıdır ya da pembe giyme takıntısı vardır. Her wardrobe is crammed with pink clothes. Onun gardırobu, yani dolabı, kıyafet dolabı e, doludur ağzına kadar ya da tıka basa doludur. Is crammed with. Neyle doludur? Pink clothes. Yani pembe kıyafetlerle doludur. Yani bunu da neden söyledik? Obsessed with. Bir konuda takıntılı olmak. Mesela obsessed with noise. Sese takıntılı ya da obsessed with e, darkness. Karanlığa takıntım var. Yani neye takıntımız varsa, hangi konuda obsesifsek ya da temizlik takıntısı, bunu arkadaşlar obsessed ifadesini with preposition ile kullandığımız için eğer ki şunu yapmakla, bunu etmekle ya da şunu yapmaya takıntılıdır, bunu etmeye takıntılıdır şeklinde kullanıyorsak, bir fiil getiriyorsak fiili ing'li olarak yazmak durumundayım.
Arkadaşlar, help somebody with doing something. Bunu daha önceki örneklerimizde gördük aslında. Farklı konularda gördük. Ancak şimdi burada gerund olarak irdeleyeceğiz. Can you help me? Bana yardım edebilir misin? With, şu konuda. Bakın arkadaşlar, demek ki help fiili with preposition ile kullanılıyor. Help ve with aslında birbirinin e, doğal bir parçası. Hangi konuda? Writing my master's thesis. Master tezimi yazma konusunda bana yardım edebilir misin? Can you help me with cleaning my car? Arabamı temizleme konusunda bana yardım edebilir misin? Demek ki hatırlıyorsanız accuse'u of'la kullanıyorduk. Blame'i for'la kullanıyorduk. Help'i with'le kullanıyoruz. Yani hangisinin e, hangi preposition'ı preposition'la birlikte kullanıldığını aslında kelimeyi ezberlerken en başta ezberlersek ileride çok rahat ederiz. Çünkü bunlar için ayrıca bir enerji sarf etmek zorunda kalmayız. Cope with yapısı var sırada. Başa çıkmak demek ya da işte üstesinden gelmek, çok güzel bir yapı. Bu da doğal bir parçası. With ifadesi bu kullanımda cope ifadesinin doğal bir parçası, birlikte ezberleyeceğiz. It's not easy to cope with losing a loved one. Yani bir sevdiğinizi kaybetmekle başa çıkmak kolay değil. Buna katlanmak kolay değil. Cope with, katlanmak, başa çıkmak demek ya da tahammül edebilmek. A loved one, yani sevdiğiniz biri demek arkadaşlar. Bakın biz Türkçe'de de diyoruz biri, sevdiğin biri. Loved one, sevdiğin biri. Sevdiğin birini kaybetmekle başa çıkmak zordur. Demek ki şununla, fakirlikle ya da işte kaba insanlarla başa çıkmak zordur. Bu şekilde de yazabiliriz. With ifadesinden sonra illaki bir fiil eklemek zorunda değilim. İsim de ekleyebilirim. Ancak fiil ekliyorsam fiili ing ile ekliyorum. Son örneğimiz assist. Arkadaşlar, assist ifadesi tıpkı help gibi yardımcı olmak demek. Bunu da yine with ile kullanıyoruz. Locals are assisting rescuers with evacuating those who are stranded on the train. Yerel halk ya da bölge halkı, bölge sakinleri are assisting, yardım ediyorlar. Kime? Rescuers, kurtarma görevlilerine, with, şu konuda. Hangi konuda yardımcı oluyor? Bakın yukarıda da help me with writing demiştik. Bana yazma konusunda yardım, yardımcı olabilir misin? Burada da evacuating, Yani tahliye etmek demekti. Evacuating those who were stranded on the train. Trende mahsur kalanları kurtarma konusunda, kurtarma görevlilerine, tahliye etme konusunda kurtarma görevlilerine yardımcı oluyorlar. Yerliler ya da yerel halk, bölge sakinleri kurtarma görevlilerine trende mahsur kalanları kurtarma ya da tahliye etme konusunda evacuate, evacuate ne demekti arkadaşlar? Çok kullandık örneklerimizde. Evacuate tahliye etmek demek. Bir binayı ya da işte mahsur kalanları, afettekileri tahliye etmek. Demek ki assist with, help with, cope with, being obsessed with bir konuda takıntılı olmak ya da wrong with, problem with, bunların hepsini arkadaşlar with ile kullandığımız için devamına fiil yazıyorsak ing'li yazıyoruz.